Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Angel of Stick beş oynuyoruz. Yani ne bileyim yani. Bir şey bir şey beş. <laughs> Nereden bileyim ben? Evet, burada normal, main, zombie, jump ve defense modları var. Ben main'e yani adama giriyorum. altıncı seviye iyi. Benim şu an. Baltacı adam, baltacı destekçim ve bom bombacı destekçim var. Bombacı da değil, bombacı. Bombacı. Evet, kendimize biraz can alalım. Al. Al. Tamam. Daha da almayalım yani. Burada silahımız var, bunu fullleyelim. Burada yetmiş beş bin lira. Bu silah çok güzel. Şu her lambayı kıracaksınız. Çünkü illa birinden bir şey çıkıyor, para mara. Evet, gördüğünüz gibi çıktı onda. Benim yalanım yok. Yala buraya tırlı. <laughs> Bombe. Hop hop. Adamlara ölüm. Gördünüz mü, hepsini öldürüyorum herkese. Zaten adamların hiç faydası yok dermişim. Şunları vurabilir miyim? O vuramıyorum. Vuramadım. Buna, buna da vuramam. Bak bundan da illa bir şey çıkacak. Görürsünüz şimdi. Çıkmadı. Bak. Şu lamba veya masalarda gördüğünüz gibi lambada çıktı. Masada da çıktı. Bunda çıkacak mı? Mikrodalgayı tekmeliyorum. Mikrodalgadan çıktı. Mikrodalgaya saklamışlar. Bak bunda da çıktı. Evet, önceki kafa topu videomun altına veya videoda da söylemiştim. Açıklama kısmına da yazmıştım. Salı günü sirke cezalı, sirke içme cezalı gülmeme challenge videosu çekeceğim. Her salı ve perşembe tepki videoları veya gülmeme challenge, korku tepki, öyle videolar çekeceğim dediğim gibi. Aha kaldı. Aha. Evet, dediğim gibi şurayı kıra kıra çıkarız herhalde. Kır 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 kır.
Aduken. Her salı ve perşembe tepki videoları çekiyor. Çekiyor. <laughs> Çekeceğim. Sen kimsin lan? Evet, ben öldürdüm onu. Ah! Buradan böyle geçeceksiniz. Hepiniz geri zekası. Aa, kalın kafasıyla derdi lan. Görün, tam onun üstüne düşeceğim ben. Ya sen kimsin lan manyak? Kahvaltıda yürek yemiş. Hıyar. Şuna da yok, çıkmadı ondan bir şey. Evet, bu kutulardan da çıkıyor. Lan vurma. Vay. Lan. Ya aşağı gidiyorum aş. Anladınız. Nereden anlayacağınız ya? Ne dediğim belli değil ki. Uh. Lan baltacı nerede? Baltacı! Robot, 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 robot. Salak, salak. Geberdi, sakat kaldı. Şuraya vuramıyoruz mu? Uhu. I wanted. Ben istiyorum anlamında. Ya baltacı nerede? Ölmedi baltacı da. Ölmedi ki ya. Dışarıda kalmış salak. Woo! Woo! Dan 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 dan. Gelin beyler. Katliam, katliam time. Katliamın İngilizcesine, İngilizcesine ki? İngilizce. İngilizce. Hadi. Bu Angel of Stick bilmem neyi, Angel of Stick beşi Türkçesini bilmediğimiz oyunu seri haline getirebilirim. Yani istiyorsanız yorumlara bırakın. Hadi hadi hadi. Alın o parayı. İlla ben alacağım değil mi? Tamam. Hı. Git al o parayı. Ay kafana. Ya ben bu bölümü pek sevmedim ya. Bir bölüm vardı. Bina. Hadi lan. Başlatma reklam bana. Main. beş miydi? altı mıydı? beşe bir girelim. Ha, aynen bu bölüm. Gelin dostlar.
Kara düşman al sana bomba. Evet, buradaki adamları öldürelim. Saniyesinde. Dur, birkaç adam yolda bırakmam lazım. Aşağıda. Ya hepsi bindi ya. Şu ikisini aşağıda bırakmaya çalışıyorum. Ha, tamam, bombacı olsun. Aa, para gidecek. Tamam, baltacı olsun. Vur ona. Tamam, bura temiz, şimdi bu taraftan saldıralım. Sen dur orada. Ya aşağı atladı geri zekalı. Ya salak ya. Burada biri var mı lan? Salak. Bu arada bu asansör burada nasıl var ya? İki boyutlu. Ya. Var ya, gittikçe de helikopter patlamaya biraz daha yakınlaşıyor. Tamam. Gelin lan salaklar. Ay. Her yerden illa para çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. İngilizce. Niye öyle bir şey dedim ben? İngilizce. Vay, ne oldu? Alın da biriniz şu parayı. Çıkmadı ki. Uuu, uuu.
Bu gibi sen nesin lan? Sen nesin? Gel buraya. Bu ne? Ha gene aynı. Bombacıyı üst tarafta bıraktı. Lan. Bence buraya gitmeyelim tekrar. Şuraya gidelim. Böyle bir yanını yaptıktan sonra diğer yanına geçeceğiz. Öyle devam edeceğiz işte. Evet, bu arada dolap. Arkada kim var? Help me. Bana yardım et. Veya kurtar. Bizim eleman çok garip. Ha. Baksanıza yeşil bandana var kafasında. Adamı doğduğuna pişman ettik. Oh, my name is John Cena. Geber. Bak şimdi duvarın arkasından vuracağım. Gördünüz mü? Kim vurdu lan? Gördünüz mü? Aparkat çektim duvarın arkasından. Şu dolabı da açalım. Bir zombi iksiri çıktı. Bu iksiri zombiler gelince sizi ısırdığında şu sarı tuşa basıp sarı tuşa basıp içebiliyorsunuz. Ve bu da zombi olmanızı engelliyor. Bam. Bam. Adam iki saniyede pert oldu. Uhu. Kim sıktı lan? Onu kim sıktı? Uhu. Oh my god. Gelin la buraya. Gel. Gel. On bir dakika olmuş çektiğime. Çekim yaptığıma. Sanki profesyonel kameraya çekiyorum. Çek. Uh. Bac Oğlum siz kimsiniz lan? Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Kolpaçino'dan almış olabilirim. Sorun mu? Koş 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 koş. Çok ayrıntılara girmeyeceğim yani her şey her şeyi kırmaya çalışmayacağım. Ki canınız sıkılmasın. Yoksa buradan ben zengin olurum ha. İleri gidelim. Gene vuracağım. Bam. <laughs> Tam çenesine oturttum. Şimdi diğer tarafa geçelim. Bak buradan da çıkacak. Bu masalardan genellikle şu mor taş çıkıyor. Mor elmas. Mor taş yani. Sol üst köşede gördüğünüz olan.
Hadi çık. Ah. Çık. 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 Git. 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 Tek başıma gideceğim lan. Tek başıma gideceğim. Yok buraya. Hadi. Uhu. Lan. Anan. Aa, gelmeyin oğlum. Şaka yaptım lan, gel. Ben niye vuramadım? Benim adım bomba, soyadım ölüm lan. Niye tekrar ettim bunu? Uhu. Uhu. Para. Para para para. Para da para para. Hadi hadi. Bu yan tarafı tek başıma bitirmeye çalışacağım. Patla artık. Ee, gene kırıyorum da dolabı molabı. Şey olduğu için. Para veriyor çünkü. Çok para veren yerleri kırıyorum sadece. Mesela dolap. Çelik dolaplar. Ha, gel. Bitti mi yani, bu kadar mı? Bu kadar mı ya? Aha. Bakın şimdi bunları trolleyeceğim. Geri zekalılar. <laughs> Gelin. Bakın. Ben atlamayacağım onlar ama onlar atlayacak. Atlamış gibi fake atacağım. Fake atmadım ki ben. Oğlum siz geri zekalısınız. Sımısınız. Sımınız mı? Aşağı düşerken atlasam ne olur acaba? Aşağı düşerken zıplamayı deneyeceğim. Hiçbir şey olmuyor. Brrr. Böyle öldüreceğim seni. Ya dokunma ya. Uhu, geri ayrı adam. Sen nasıl buraya teleport oldun lan? Ben salak salak basıyorum tuşlara. Onlar parayı alıyor. Uhu. Alın lan parayı. Parayı alın. Parayı da bilmiyorlar. Eşoğlu eşekler. on beş dakika olmuş ya. Bitirsem mi?
Biraz daha oynayayım. Çok içimde kaldı. Aa, siz kimsiniz lan? La çeksene. Bak şimdi. Uhu. Gel. Alın adamlar. Lan tek vuruşta nasıl bitirdiniz? Bam. Bam bada bam bada bam bam sam sam. Uhu. Katliam şov. Ben boş yürüyorum, adamlar ölüyor. Ben sen kimsin lan? Siz kimsiniz lan? Benim adım Bomba. Benim adım Bombe, soyadım ölüm. Bombe. Bombeler patlıyor. Bombeler patlıyor he. Bombe de bombe bombe. Ya. Uhu. Ne yapıyorum lan? Bu arada şu sağ sol yön tuşları var ya, onun sağ tarafındaki haç işaret, işaretine benzeyen işaret ne? Haç işaretine benzeyen şey ne biliyor musunuz? Bastığımızda Hadouken çekiyor yere. Onun yanındaki de geri, geri dönüşüm kutusuna benzeyen şey bu silah değiştiriyor. Neyse işte. Böyle. Uhu. Dır dır. Son pişmanlık. Ben sadece ilerleyeceğim. Oğlum sen kimsin lan? Ya bana atma. O nasıl hesapladım? Oha tek vuruş. Oha. Her şey oha. Ben tek bitireceğim salaklar. Herkesi öldürmek mi gerekiyor öyle? Tamam. Bitti. Evet. Evet arkadaşlar, bu videoda da bu kadar olsun. G T A reklamı çıktı. Bu videoda bu kadar olsun. Umarım eğlenmişsinizdir.